akamana bu ko'ynakdan soldim man ko'ring ali keyin almashtirib olmashtirib bazatib bea man nam ko'ring u nima degan ko'ynak u bir sanosang bo'lmaydimi bolam Aşunca tərəfi imafına xərçət etmə. Mən bu yaşdan sonra geyinib keçib amala məni yox ola, çəkməsən axır. Beləki uni deməyin, dolan gına toyə barsansan şü bir günə geyim gətəverərsən. Şülan geyin həzət bəzəb amal. Nərdən aldın? Arzara sonra aldın? Amma manatı ilə işiniz olmasın. Pulnu söyə verəsiz. Cəlh qəmaz ekmə qımmət. Ey balam, ürüm yaxşı görgənim çünki yəni yoxsuluqdan məsxu. Amma raşvoralarınca bir eşkiga bir 2 buluq ara qal. Hər gün məkanla marğın vaxtı içib birimə ədədir. Buna amalamız ekə problem olmasın. Ee, üye almayız, e, üye almayız Samaya, üye almayı aydası yine balanıza arakta boturup oturup siz sizi kuansın tep güne kek hep versesi etip oturgan işinize karan e, üye at he, üye at. bu şartlar şu konumun kapışı oturup aşağıda bu mıydı akırsan şu bu, bu, bu erkekliğin arasına koşulmayın. Sen güne kek hep iken ya, yakışı gönlük bilmiysen beri ben ana eti oturgan işi. Apan adam etrafı benimle halamı yuttu ben şu gün. <laughs> e ağzın barayken de balan yanında erkeli getini gelip güvermen get ey. Bire gelsen hem suç bire bir ben senden bırsa sonra tutman. Ne? Niyetin aldın giyimlerini? Arzarak soradın mı ne tutman ben sana? dedin mi? Harap ettiğiniz ayman apaşete ne işiniz bazı bakası bile hesseden hep beremen şu göğün Sen bu işte kaç andan beri padar kek gire dombaldın ekin ya?